İnsanlar ırmaklara benzerler. Dostlar ve arkadaşlar da öyle. Kiminin suyu az, kiminin çok. Kiminde elleriniz ıslanır yalnızca, kiminde ruhunuz yıkanır boydan boya. İnsanlar vardır, üstü nilüferlerle kaplı bulanık bir göl gibi. Ne kadar uğraşsanız görünmez dibi. Uzaktan görünüşü çekici, aldatıcı. İçine daldığınızda ne kadar da yanıltıcı. Ne zaman ne geleceğini bilemezsiniz. Yaklaşmaktan korkarsınız. Güvenemezsiniz. İnsanlar vardır, derin bir okyanus. İlk anda ürkütür, korkutur sizi. Derinliklerinde saklıdır gizi. Daldıkça anlar, daldıkça tanırsınız. Yanında kendinizi içi boş sanırsınız. İnsanlar vardır, coşkun bir akarsu. Yaklaşmaya gelmez, alır sürükler. Tutunacak yer göstermez üzerindeki beyaz köpükler. Ne zaman, nerede bırakacağı belli olmaz. Böyle insanlarla bir ömür dolmaz. İnsanlar vardır, sanki sakin bir dere. İnsanı rahatlatır, huzur verir gönüllere. Yanında olmak bile başlı başına bir mutluluk. Sesinde, görüntüsünde vardır tatlı bir durgunluk. İnsanlar vardır, berrak, pırıl pırıl bir deniz. Boşa gitmez ona ne kadar güvenseniz. Dibini görürsünüz, her şey meydanda. Korkmadan dalarsınız. Sizi kaplar huzuru bir anda. İçi dışı birdir. Çekinmeyin ondan. Her sözü içtendir, her davranışı candan. İnsanlar çeşit çeşit, tip tip. Her biri ayrı bir karaktere sahip. Görmeli, tanımalı, izlemeli, anlamalı. Her şeyden önemlisi insan, insan olmalı. Ruhumuzu yıkayan, ömrümüzü dolduran, derinliklerine çeken, bizi biz yapan, bizi mutlu kılan, bize destek olan, her davranışı candan, her sözü içten dostlarımız olsun hayatımızda. Akşamlarınız mutlu, yarınlarınız sağlıklı ve huzurlu olsun.